Evet Oğulcan, öncelikle hoş geldin camiamıza. Ee, Kocaelispor gibi bir camiaya geldin. Neler düşünüyorsun? Ee, takımdaki arkadaşlarınla aran nasıl? Kocaelispor'a gelirken e, kimler e, ortak oldu diyeyim, yani kimler seni ikna etti?
Öncelikle burada olduğum için çok mutluyum. Kocaelispor camiasını e, çok iyi biliyorum. Kocaelispor'un e, Türk futbolu için öneminin farkında, bilincindeyim. E, bir hedefimiz var. Kulübün her zaman bir hedefi var. Süper Lig'e çıkmak, yeniden o eski mazisine geri dönmek. E, ben de inşallah takım arkadaşlarıma yardımcı olarak e, takımın yeniden eski mazi günlerine dönmesinde katkı sağlamak istiyorum. Tarih her zaman kazananları yazmıştır. Geçmişte e, birçok kez e, bu ligde şampiyonluk kazanmış arkadaşlarım var. Bana da nasip oldu. E, ama tabii burada kazanmak nasip olursa çok farklı olacağını, çok anlamlı olacağını, şehrin, camianın, taraftarın e, çok farklı bir reaksiyon ver- vereceğinin farkında ve bilincindeyim. Yıllardır süregelen e, zorlu koşullardan buralara kadar gelen bir Kocaelispor var. Ama e, sonu gelmedi. İnşallah biz oyuncu grubu, hocamız Ertuğrul Sağlam ve başkanımızın birlik beraberlik içerisinde, taraftarımızın bizi e, iç sahada ve deplasmandaki maçlarda itici gücüyle e, bunu başarmak istiyoruz.
Evet, e, Kocaelispor'a gelirken peki e, kimlerle görüştün? E, Kocaelispor'u tercih etme sebebin neydi?
Kocaelispor'u tercih etme sebeplerimden e, bir tanesi Kocaelispor gerçekten çok önemli bir camia. İkincisi Ertuğrul Hoca'nın burada olması. Ertuğrul Hoca'ya e, dünkü antrenmandan önce de, önce de bahsetti. En son on iki sene önce Bursaspor altyapısında ben oynarken e, beni A takıma çıkartan kişi kendisiydi. Hala dün gibi hatırlıyorum, bir A iki maçında bir kafa golü atmıştım. Ertuğrul Hoca ve Faruk Hoca kenarda antrenmanı izliyordu. O esnadan sonra A takıma almışlardı ve ben A takım içerisinde bulunmuştum. Antrenmanlara çıkmıştım. Ama orada profesyonel olmak nasip olmamıştı. Şimdi on iki yıl sonra tekrardan burada e, hocayla e, profesyonel anlamda çalışıyor olmam benim için çok önemli.
E, peki forma rekabetini sorayım şimdi.
Rekabetin olması takımı ileriye taşır. Ee, ama e, rekabetin sonunda, sonunda kazanacağımı düşünüyorum, hissediyorum.
Yani Oğulcan Çağlayan Kocaelispor'da kendisini bulacak diyebilir miyiz?
Evet, diyebiliriz.